Anın.
Anahtarı bulamadım eşek.
<laughs> Yok.
Yeni event geliyor. Sen bulana kadar. Aha. Ananı.
Ananı <laughs> Oh!
<laughs> Allah.
Ne oluyor?
<laughs> Durmuyor.
Allah!
Bilmiyorum ki.
Şey,
<laughs> Aa geliyor geliyor geliyor.
anahtar var. O neydi lan? Hem A90 geldi. Hem de şey geldi.
Blitz geliyor.
Şey nereden geldi?
A60 hani 90'la beraber geliyor ya.
Ben ona admin oyunlarında çocukları zorbalamak için kullanıyordum.
Ne terbiyesiz adamsın ya.
Lan ya Mert niye sıçtın aga ya?
Allah. Pardon kardeşim benim, pardon. Malatya'ya kaçak gittim de o yüzden.
Allah'ım yarabbim.
Tabii oğlum.
Bu update sevdim aga. Yılda bir update seviyorum zaten.
Ya o da pezemekliği tutuyor da.
Oğlum bende niye 80 tane var?
Revive.
Evet.
80.
Evet.
Revive.
20 gideceğiz. 20'ye gideceğiz.
Ya bak.
20 nerede? Ne gel burada?
Ne 20'si lan?
Oğlum bu 17 lan.
20 seni 17'ye.
Kaça gireceğiz?
Sen ne engelli adamsın oğlum?
Tövbe tövbe. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben ananı.
<laughs> Gel gel. Gel atayım gel. Gel sonra ağlama.
Buraya mı gireceğiz?
Evet.
Yo yo yo. What the fuck?
Oğlum sen mal mısın?
What's 9 plus 10? 21.
You malat.
You İzmir. Ya.
<laughs> Ne geliyor?
<laughs> Allah. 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 Ha tamam.
Spawn ben. Ya ne yapayım, ne yapayım?
Mert dur.
Anlıyorum abi. <laughs> 27.
Kaçıncı kapıya gidiyoruz? Ha.
Bir kapı var zaten oğlum, sen niye bu kadar tırsıyorsun Duke'dan?
Aga en son ne?
Benim videomda mı? O tabi.
Ananı bak. Oo. Alamıyorum. Alamıyorum. Benim şeyim nasıl açacak lan?
Oo. Yarrak. Pardon, çok güzel.
Şeyim nasıl?
Fake. <laughs> Bakıyor etrafına. Fake fake. Ah tamam, adam olacak.
Geliyor. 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 Çıkma.
Borol.
Çıkma. Çıkma.
Borol.
Kal orada.
Borol. Tam çıkmıyorum aga, çıkmıyorum. Ne?
Hopa bir kişi. O ne oğlum?
Aa şey lan. Kalkan verdi.
Dolap bul, dolap hala geliyor ya.
Geliyor lan bir dakika. Kılıç attım.
<laughs>
I wanna appreciate your pussy.
Lan geliyor sanki.
Ananı.
Bu dolaba gir.
Dolap yok.
Burada burada.
What the fuck, bu ne lan?
Oğlum ta Outdoors'ta geldi bu oda. Sen ne şaşırıyorsun?
Vallahi çıkıyorum abi, bu beleş koydum ben.
Aa, keşke 50'de geleymiş. Sen sağdan yardır, ben saati kurup geliyorum.
O saat hala çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Ama saniye zamanlı yani. Bir zaman sonra kırıyor.
Yo, burada kıramıyor. Malatya'da kim var? Şu anda borular.
Hani sıkışacaktı bu?
Ben de bilmiyorum ki niye kırdım.
<laughs> Mert batırdı bizi. A**ayım.
Bu kırmıyordu normalde.
Şimdi flinklersen figürün ağzına.
Oğlum bana burada var ya 500 figür gelmişti. Ohoho!
Ne oluyor oğlum? İnti şey.
Anlıyorum. <laughs> Figür de mi siyah?
You're fucking black.
Hayır, hayır.
Yapma be abi.
Bu sana köle.
Ben dolabın dibinde duruyorum flinklersen.
Oo! Neredeyim? Allah'ım ya. <laughs> Tipe bak.
<laughs> Çok komik gözüküyor. Dur uçuyorum, biraz uçuyorum.
Oo! Oha!
Lan figüre bak, figüre bak, figüre bak. <laughs> Ananı.
Oğlum
Ha, benim kafamda hiçbir şey yok. Lan.
Oo!
Kaste, kaste. Aga figür gözükmüyor.
Harbi figür gözükmüyor. Oğlum benim oyun hayvan gibi kasıyor.
Benim de kasıyor şu an. Ben azıcık olsa da görüyorum figürü de. 48 saniye ne abi?
4, 7, 7, 4. Yok pardon.
Şimdi Mert de matematiği öğreniyor.
Üçgen yok. Haydik. Tam süre bitsin. <laughs> Oo!
Hay ağzına sıçayım ya.
<laughs> Ya bu ne?
Olacak şeymiş şu an. Ölecek şeymiş şu an. Mert beni de al.
La X-ray bit artık.
Düzelmedi. Oyun kasıyor. Sizin yapacağınız oyun. <laughs> 20 mi? Tamam oğlum biraz daha dene. Oğlum bak beter oluyor.
<laughs> Daha kötü oldu ya.
Daha beter oluyor. Dedim ver. Şu invert mouse bitse.
Invert mouse gitsek bitecek. Ne diyorum ben? Bir de oyun kastığı için ekstraya başıma figüre yenilirsem. Kanka yok vallahi gidilmez.
Ya. Göremiyorum ki hiçbir şey. Figür geldi mi? Gelmedi mi? Selam verdi mi?
Figürü ben şurada görürüm. Oo geldi lan.
Mert burada ölür müyüm bakın?
Öğrenelim. Tam ölmezmişsin. Lan yeter yeter.
İyi bari.
Ağzımıza
İyi iyi.
<laughs> Hah tamam bu yeter abi.
Ha. Hala hiçbir şey göremiyorum ben. Mert aşağı inmen lazım bak.
Kanka figür geliyor mu gelemiyor mu? Bakamıyorum ki, oyun kasıyorum.
Ben de anlamıyorum aga. Sadece seni görebiliyorum aga böyle gibi.
Ben de.
Hayır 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 lütfen.
Kötü bir şey gelmesin.
<laughs>
Ya bu şans ne?
Vitamin can veriyor mu?
Oğlum ben neredeyim?
Aga şu an figür aga ortada.
Kitap.
Ortada. Merdivenlerden yukarı çıkmışım.
Kötü bir şey gelmesin.
Basketbol topu.
Ya yeter yeter vallahi yeter. Oğlum diğer kitap nerede?
<laughs> Şizofren oluyorum ya.
Kaos mod harbi kaos modmuş bu arada, yalan yok.
Hadi oğlum senin GTA mod, GTA kaos şeyi vardı ya.
<laughs> Ne alaka?
Şu an yukarıda.
Aha buldum hepsini.
Hala yukarıda. Ananı sikeyim.
Hayır.
Mert koş.
Nereye koş? Açamam ki ben bir saniyede.
Açarsın hadi.
4 7.
Geliyor.
Babaannesi!
Öldüm ama.
Dibinde. Ananı.
Öldüm ben. Hayır jumpscare de atmıyor. Bana öpücük attı, öyle öldüm ama.
Ben figür öldüm oğlum. Bir de arkasında hemen dread var ya eşeğin.
Tamam bu map aga bu sefer rahatız.
Bu sefer bitireceğiz. O beyci alacağız.
Sen almadım oğlum zaten.
Sana alacağız işte. Aga bir tane şey var işte, kıyamet var.
Lan kafanı sok.
Böyle 5 saniyeliğine bayağı hızlı yapıyor seni. Şey gibi. Trick or Treat'te bir tane şeker vardı ya. I can lose neydi?
I can stop. I can stop.
Heh o. Onun gibi.
Velocity mi ya? Öyle bir bok vardı ya, o en iyisiydi ya.
Şey terminal velocity.
Ha öne doğru bir fırlatıyor.
<laughs> Şey 150 geçiyordun ya Grumble'lı kısmını. O çok iyi. Oba. Bir şey olmaz.
Oğlum! Mavi kuş kırmızı kuş olmuş.
Ne? O harbi lan kırmızı. <laughs> Turuncu domatese benziyorum.
Aa! Hızlandı zannettim şey.
Aradığım işte.
Buldum.
Kuşlar ne yapıyor arkada?
<laughs> Bilmiyorum ki aga. Lockpick ile açtım, lockpick çıktı. W.
O mu?
Burada yok hiçbir şey. Yok burada hiçbir şey yok.
La oğlum zaten bir tane kapı var. <laughs> Salak.
Ha, harbi mi? <laughs>
What the fuck?
Ah, ekmek.
Dur bana atma, bana atma. Hayır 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 hayır. Hayır, indir o silahı, indir o silahı.
<laughs>
Aga o 100 falan vuruyordur.
Sende niye farklı şeyler mi geldi?
Farklı şeyler geldi. Ekmek, green soda, bir de bomba.
Bana ekmek, muz, bir de deagle geldi.
O silah sesinden benim travmam var bak.
<laughs> Hatırlıyor musun sana götüne sıkmıştım.
Ha, ilk bana sıktı ya. İlk vuruş bir de ben oldum. O ne lan?
Silah çıktı aga, bir vurdum. Free item ne geldi?
Free item. Ne geldi?
Bana şey geldi. Lock.
Aa, ya bana bu geldi. Bu ne? Ne yapayım? Götüme mi sok?
Mavi arkada bize tempo veriyor.
Yaparsın boğuruş. Yaparsın Mertiş.
Gelirse aga sıkarım, sıkıntı yok.
<laughs> Ben de bombayı atarım bekle. Bu arada bu gelmiyor sanki. Bak geldi gene.
Big Black. Sıkayım mı?
Yok. Kafana bomba atarım. Ne ara öldük? Oğuz! <laughs> Lan yürü eğil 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 eğil. Lan eğil eğil. Aa nasıl gideceğiz? Tamam bombayı atacağım bekle.
Aga flink yiyeceksin, gel bak.
Spawn fan maidens.
Hamedi.
What the fuck? Aa bunlar buraya gelemiyor. Gelemiyor bunlar bak.
<laughs> Bir boka yaramadı ama.
Sıktım ama. Biz nasıl çıkacağız buradan? Ne oluyor?
Lan.
Çıkamayacağız ki.
Kaldık. Bak arada bir boşluk oluyor bak. Gidebiliriz aslında. Gel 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 gel.
Aha. Adem nasıl geçtin?
Bunlar da geçsin. Gel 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 gel.
Aga Screech. Aga tam da Screech'ten jumpscare yedim var ya.
Bak arada bir boşluk oluyor, o zaman da geç. Geç geç.
Woo!
Tamam bu kadar.
Easy game.
Valla benim baktığım bir tane kuş şeye takılıyordu. Aşkım bir de şişko şişko.
Şıp.
Ana!
Babanı.
Yeter.
Karını. Figürlere yollamasın beni.
Yok.
Heh, tamam.
Oo, bakta kaldım. Hayır.
Nasıl bug'da kaldın?
Vallahi diyorum şeyin askılığın arkasında kaldım. Ses veriyorum.
<laughs>
<laughs> Aga Void'e götür beni. Ya oğlum ya ben bu feeling'in götür. Bak direkt gelmesin.
Aga bu ne? <laughs> Subway, aga yukarı Subway Surfers videosu gel.
<laughs> Harbi onu koyacağım bu arada itti. Lan ne oluyor? 3 mü? Hayır.
<gasps>
Hayır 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 hayır. Dolap yok.
Dolap yok.
Sen buna gir.
Öldüm ya.
Harbi mi diyorsun?
<laughs> Elsa.
Elsa? Ha şu şey mi?
Do you wanna be the snowman?
Time Bomb Duels'teki.
He. I wanna be your mama.
Patlayacağım, patlayacağım. Ben direkt bomb...
Aynen da. O.
Ya şey nadir. Ya bu da gelmesin artık. Geçen flinklendim Allah'tan.
Aga <laughs> Seek Chase'in ortasında 500 tane figür gelse ne olurdu acaba?
Düşünmek bile istemiyorum. <laughs> Aa bak bundan bahsediyorum.
Woo! Do you wanna build a snowman? I wanna build your mama.
Lan nereye gidiyorsun?
Gel şikibili tuvalet odası var, gel gel.
Nerede? Ayda.
Abi.
İbine.
Beni bekle. Beni bekle.
Lan gel. Hayda. Yemin et ben şey ambush geliyor sandım.
O ne lan? Oğlum Rush'ı şey gördüm lan. Yerin altına girmişti, gördün mü?
Gördüm gördüm. Ne bak.
Hadi bak 500 tane figür gelecek. Evet.
Oo.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın TDS videosu çekmemiz için.
Ulan sen ne What the fuck?
What the fuck, ne oluyor? Emir'in sesine döndü her şey.
Ben bunu videoya koymaz mıyım ya?
<laughs>
Yok o Battle Movement mı?
Tamam.
Aa!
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 Slide atabiliyoruz.
Slide! Ranked!
Aga bu iş bitmesin ya, bu çok iyi.
Harbi.
Şey bak, ver arkadan şarkıyı. Babam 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 babam. Ha, tamam.
Uy!
Woo! Öldüm gene. Aa!
Ah, nerede öldü?
Dur reset çekme. Revive kullanacağım. <laughs>
Revive mı? Tamam. Hayda.
Hoppa. Selam ben abi.
Ya gözükmedi bu arada. Oha.
Kate Walker. Oo.
Yürü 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 yürü.
Money talks. Money talks.
Maniboru.
Geldik gene.
Arkamda direkt şey var. Kitap var. Oh.
Abi bu sefer kırılırsa Mert severim seni.
Kırılmaz.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Var, o da mavi kuşları. Bir tane daha lazım. Aa buldum onu da. Tamam. Lan.
Oh.
<laughs> Hayır.
Eğildim zannet.
Hayır.
Anladım.
Oo ölüyordum.
Mert sen oraya nasıl sığdın aga?
Kitap küçük bilmiyorum ki.
<laughs>
Oo bir tipe bak. <laughs> 8 0 7 2 6.
Abi duruşa bak.
Ne var lan dur şunda. Lan olmadı dur.
Dur Enes.
8 0 7 2 6.
Mert geldi. Mert geldi.
La böyle bir şifre.
Mert geliyor.
Şu 8 şu 7 olacak.
Oğlum bu sefer de geliyor.
Lan bu ne?
Skorda baksana.
Bakayım.
O anne.
Ben bunu alacağım. Skeleton key. Allah bilir kapı neydi. Ha 56 hatırladım.
5.
Tamam sen topla aga.
5 6. Hayır. Abi şu kurtisi güzelliğine bak ya.
Ananı. Dolaba gir hey. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Lan. Oğlum sen flashlight almadın mı?
Al. Hayır.
Oo.
Ama bu şuraya geliyor mu?
Yok. Oo çok güzel gözüküyor lan.
Nasıl lan?
Senin kafan böyle yemişildi, çok iyiydi. Bu eşek.
Sen ne ara buldun eşek?
Bilmiyorum random bul. Ya random gittim önüme çıktı yani. Oh oh oh.
Oo. Money talk, money talk.
Gelmiyor inşallah.
Gidiyor.
Sen şu dolapta dur bir. Bak dur orada bir.
Ne burada?
Geliyor mu? Rush.
Bilmiyorum.
Ta o zaman gel ya. Gel gel.
Ya korkuyorum aga.
Eşek. Ne verdi? Aa lazer.
Bana ne verdi?
Dolaba gir, dolaba sonra bakarsın. Oğlum sana bir şey vermemiş.
Bana bir şey vermemiş. <laughs> Ben orospu muyum oğlum?
<laughs> Galiba.
Aga takas yapalım mı? Sen onu bana ver. Ben de sana bunu vereyim. Pardon yanlış oldu. Bunu vereyim.
Ne? Tamam takas. Oldu aga. Deli ya deli. What the fuck, ne oldu lan? Taşıdın beni. Ya eminim. Ya.
Ne oluyor lan? Al bunu. <laughs> Hiçbir şey göremiyorum bak şu an.
Şu an ne oldu ama tablodan oynuyorum ben şu an.
Envanteri bile göremiyorum.
Şey mızrağın bilgisayarı.
Adam 1 çarpı 1'de oynuyor ya.
<laughs>
Ananı satayım.
Of Absolute, of çok iyi oldu lan. Şu altta da keşke Absolute Sinema yazsa. Neyse ben editte koyarım.
Oha!
Oo.
Çok iyi lan.
Abi.
Limbus Company'deki şey.
Ama
Gel artık.
bekle, çıkma. Çık.
Fight geliyor.
Çık çık çık. Bekle dolabın önünde.
Aa. <laughs>
Tövbe tövbe. Git. Git. Tamam. Bekle. Bekle. Biraz daha bekle. Biraz daha bekle. Biraz daha bekle. Biraz daha bekle. Bekle artık. Tamam ben gidiyorum.
Aga ekranda mızran bir şey diyeceğim şimdi.
Ayıp olacak adama bak. Ya yapma.
Abi bir portrait moda gidebilir mi? Aga sağa bakarak gitmek zorunda kalıyorum.
Dolap bul bu ara. Gelmesini bekleyek mi ya? Ya. Allah Allah. <laughs> Geliyor.
Geliyor geliyor.
Gitti ya. Tam gitti gel.
Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var?
Aa sen crucifix miydi lan?
Ekstra hasar verecek.
Bütün rushları yok edecek. Kötü bir şey olmasın lütfen. Tamam. Gir.
Zaten light yok.
Bakma lan bakma. Oğlum arkamı döndüğümde bu pezevenk guys bana nasıl vuruyor? Tamam sen bir benim olduğum odaya gel.
Dovahkiin, Dragonborn.
Aa! Figürü. Tamam.
Allah'ım ya. Tamam. Bak burada dolaplar var, bekle. Bekle orada, bekle orada, bekle.
Geliyor geliyor.
Hoppa. Tamam gel benim olduğum odaya. Tamam gel ya, gel, daha gelmez. Bundan sonra son zaten.
Elime bak eli. Aa, kulüp kişiymiş.
Tüh, ne üzüldüm. Bir dakika beklesene.
Gözüne sokarım bak bunu.
Bir beklesene. Şu bug'ı yapacağım. Ya tamam geldi. Gel normal yapak.
İyi bari ben çıkarım yukarı.
Tamam. Yok la ben çıkarım, sen dümdüz git.
Şey dolaba mı gireyim?
Dolaba git aynen. Allah.
Dolaptan çıkmıyorum. Hide yok değil mi?
Bu aç aynen aynen.
Geldi.
Tamam ben yukarıdayım, buraya gelemez. Kayıp mı oldu?
Tamam gitti. Gitti gitti. O ne oğlum, patates mi o? Figür mü o?
Oğlum miydi? Anayın nikahı.
Aga hiçbir şey göremiyorum.
Oğlum duymuyor da figür geliyor, figür geliyor, figür geliyor. Elinde tut.
Aga ciddiyim, hiçbir şey göremiyorum.
Ben de göremiyorum, duyamıyorum da arkada salak saçma bir piyano oynuyor şu an. Kötü bir şey gelmesin. Allah.
Oh be. Ama Crucifix boşa gitti ya.
Harbi. Bu arada oyunun şarkısından oldu.
Mert oyun sesi yok.
Bunun sesi geliyor mu?
Evet geliyor.
Ayak sesi de geliyor ama figürünki gelmiyor.
Ayak sesi gelmiyor. Ben...
Buraya geliyor.
Gel bence şu zaman bir bitsin öyle git. Aga ayarlardan inverted mouse aç. <laughs>
Dur. Aga Baldi bekle, ben bir şey öğrenmiştim. Aga mouse'un ters çevir gerçek hayatta. Bak oluyor.
Aa harbi lan.
Oraya ben yardıracağım.
<laughs> Bey yapma.
Berk diyor.
Duvardan çekti beni. Oğlum oyuna ne oldu?
Ya şunun yanında kalalım mı?
What the
What the fuck? Figür nerede aga?
Sağda. Geliyor ama.
Şurada mı? Geliyor mu?
Yo sağda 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 arkandan geliyor. Yok lan önünden geliyor, önünden geliyor. Tamam bitti.
Gmod map'ine benziyor amına koyayım.
Harbi. <laughs>
Bir dakika, inşallah bunların tekstürü vardır. Ha tamam bak bazılarının var.
Ya abi map'e bak ya. Lan bunu şey yap. Ha tamam. Aha yaptın mı? Helal lan. Koş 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 koş.
Aga tekstürler yok ki, anlamadım.
<laughs> Arkada Flurkin.
Ne oluyor?
Aga o figür o normal. Bilmiyorum, figür buglanmalı.
Easy game. Easy game. Oğlum figürün de tekstürü yok.
O harbi lan.
Ver beycime.
Aferin.
Easy game. Aldım aldım. Easy game.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Yapamadım. <laughs> Yapamadım oturuyu.
<laughs>